Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir günde sizinle birlikteyiz. Mart'a girdik, güzel günler bekliyoruz. Artık Mart'ın soğuk günleri, Kanada'nın soğuk günleri bitmek üzere. Mart'ta özellikle güzel havalar olur. Bazen fırtınalar da olur. Biliyorsunuz Mart kapıda baktırır, kazma kürek yaktırır. Atasözü var. Ama şu anda havalar biraz daha güzel oldu. İnsanlar biraz daha rahat nefes almaya başladı. Gerçekten çok şiddetli bir kış geçirdik. Sanıyorum bütün dünyada da öyle. Çünkü bir doğal dengesizlik var. Çünkü dünyayı çok kirletiyoruz. Kirleten bir toplum olarak doğanın da bize yanıtı çok değişik şekilde oluyor. Bugünkü yayınımız arkadaşlar yine Kanada ile ilgili. Kanada'nın genellikle ilk gelen arkadaşların yapması gerekenler ve yararlanması gereken kurumlar. Dedik programımızı onun üstüne yapalım. Çünkü şu ana kadar tek tek bireyler hep geliyordu Kanada'ya. Özellikle single'lar ve evli olup işte tek başına gelenler, ama yavaş yavaş şeyle başladı. Aileleriyle birlikte gelen arkadaşlar olmaya başladı ki Meksika'dan Amerika'ya giriş yapanlar var. Oradan Kanada'ya gelenler var. Bu bilgiler önemli. Onun için dedik bu bilgileri de bildiğimiz bilgileri arkadaşlarımıza paylaşalım. Evet sevgili Kanadalılar ve yeni Kanada ülkesinin yeni üyeleri. Önce bir dedik Ontario eyaletinde sağlık sistemini bir ele alalım. Şimdi bütün Kanada'da sağlık sistemi bedava. Yani özellikle çalışmayanlar, sosyal yardım alanlar için sağlık bedava. Yani sağlığı ilgilendiren her şey bedava. Ama çalışıp da belirli bir geliri olan insanlar için yine family doktor, yani aile doktoru bedava, hastane ve diğer masraflar bedava, ambulans hariç, bir takım özel istemler olursa onlar hariç, genellikle bedava, sadece ilaç parayla. Çünkü o insanlar normal yaşamını idame ettirebiliyor. Yaşamını idame ettirdiği için de İlaç, eczane olayından, pardon, yararlanamıyor. Bunun için de böyle bir açıklama yaptık. Şimdi refugee kimliğiniz, sarı kağıdı aldığınız andan itibaren Kanada'nın bütün sağlık sisteminden yararlanabiliyorsunuz. Walk-in klinikler var. Yani yürüyerek sizin eve yakın olan klinikler var. Çocuğunuz, siz hasta olduğunuzda o sağlık belgenizi gösterdiğiniz anda gidebilirsiniz. Çünkü ilk gelenler hemen family doktor, yani aile doktorunu bulamayabilir. Ama bu sizin doktora gitmenizi, hastaneye gitmenizin önünde bir engel değil. Ama en sağlıklısı hastaneden önce bu dediğim kliniklere gitmenizdir. Tabii bu yeni gelen arkadaşları bir de biliyorsunuz başka bir sağlık taraması bekliyor. Yani ilk Kanada'ya girdiğinizde Kanada devleti sizi özel yerlere gönderiyor. Bütün sağlık taramanızı yapıyor. Yani diyelim geldiğiniz ülkede herhangi bir hastalığınız varsa, kronik hastalık olabilir veya yeni bulaşmış bir hastalık olabilir veya sağlıkla ilgili bir probleminiz varsa onu tespit etmek için. Tabii eğer bunu tespit edilirken elinizde raporlarınız varsa, Türkiye'de getirdiğiniz veya dünyanın hangi ülkesinden geliyorsanız gelin, getirdiğiniz sağlık raporlarınız varsa onları göstermeniz size faydalı olacaktır. Çünkü mahkeme sürecinden önce Kanada devletinin ilk bilmek istediği şey sizin sağlık durumunuzdur. Bunun için o Oakdale Medical Center, özellikle oraya gönderiyorlar. 2065 Finch Avenue West, 104 numaralı oda. Zaten bunu aslında söylememe pek gerek yok çünkü eğer İngilizce bilmiyorsanız zaten tercümana ihtiyacınız var. Gerek tercümanınız gerekse avukat, daha çok tercümanlar sizi oraya yönlendiriyor veya bizzat kendisi götürüyor. Orada sağlık raporunuzu aldıktan sonra işlemleriniz tamamlanıyor. Mahkeme sürecine giriyorsunuz. Mahkeme sürecinin başlamasıyla birlikte, yani ne zaman sizi çağıracaklar? Çünkü belirli bir süre var. Kimisi 15 gün, kimisi 45 gün içinde Kanada devletine giriş yaptığınız sürede kendi belgelerinizi hazırlayıp Kanada devletine sunmanız gerekiyor. Yani neden Kanada'ya geldiniz?
Kaldığınız ülkede can güvenliğinin olmadığını, zorunlu olarak göç ettiğinizi ve burada kalmak zorunda olduğunuzu, Türkiye'de gittiğiniz zaman can güvenliğinizi olmadığını ispat etmeniz gerekiyor. Yani bu süreç içinde Kanada devleti hem size sosyal yardımda bulunuyor hem de sağlıkla ilgili problemleriniz varsa onu bedava yapmanızı sağlıyor. Tabii bu sadece sağlıkla ilgili değil. Diyelim ki burada özellikle daha önceki yayınlarımızda belirttik. Yani burada verilen paralar özellikle birey olarak geldiğinizde sizin yaşamınızı idame ettirecek ölçüde değil. Yani 700 dolar civarında bir para veriyorlar. Bu da ancak tuttuğunuz bir odaya, bir odanın kirasına yetiyor. Ve mecbur olarak da bunu 400 veya 500 veya en fazla 600 dolar gösteriyorsunuz. Çünkü daha fazla gösterdiğiniz zaman size soruyor, o zaman sen nasıl geçineceksin? Demek ki çalışacaksın. Çalışacaksan bu bizi kandırıyorsun anlamına geliyor. Bundan dolayı da 400-500 civarında şey gösteriyorsunuz. Aslında bir anlamda devlet sizi yalan atmaya zorluyor. Her ne kadar bu doğru bir sistem biçimi değilse de şu anda yapılabilecek çok fazla bir şey yok bu anlamda. Diyelim odanızı kiraladıktan sonra işte ilk yapacağınız şey bu medical center'e gitmek, sağlık raporu almak önemli. İkinci yapmanız gereken şey bankaya gitmek. Ki bu konuda en yardımcı olan banka CIBC'dir. Çünkü elinizde sadece normal bir belge olursa bile orada hesap açabiliyorsunuz. Bak, fakat diğer bankalarda bu konuda o kadar toleranssız değil. Farklı belgeler istiyor. Oraya gidip o banka hesabınızı açmanız gerekiyor. Çünkü banka hesabınız olmasa gelecek çek gideceksiniz, bozduracaksınız. Böyle bir şey var. Onun için sistem çok hem welfare sistemini, yardım sistemini rahatlatmak ve hem yeni gelen insanlara çok daha iyi bir hizmet sunmak için banka hesabınızı açtıktan sonra void check denilen çek sistemini alıyorsunuz. O zaten basit bir kağıttır. Yani sizin işte içinde banka hesap numaranız ve gerekli bilgiler olan bir kağıttır. Onu welfare'e, yani sosyal yardıma gönderiyorsunuz. Sizin paranız direkt sizin hesabınıza yatıyor. Harcamalarınızı da ona göre yapabiliyorsunuz.
Bir de yiyecek yardımı. Evet, birçok arkadaşlara gerçekten eğer hemen eskiden hemen iş bulma olanağı vardı kısa sürede ama şu anda iş bulma olanağı o kadar kısa sürede yok. Hem kış olması hem pandeminin getirdiği zararlar, zaten Kanada genelinde kış olduğu zaman iş oranı düşüyor. Bu anlamda bir takım sıkıntılar yaşanabiliyor. Yeni gelen arkadaşlar bir kere çalışma vizesi alması lazım. Çalışma izni alması lazım. Vize diyorum ben. Çalışma izni almadan yasal olarak çalışmak mümkün değil. Ama tabii ki kaçak olan çalışan birçok arkadaşımız var. Kanada devleti bu konuda sıkıştırmıyor. Gerçekten üstünde de çok fazla durmuyor. Çünkü kendisi de biliyor ki verdiği sosyal yardımla kimse geçinemiyor. Ama dediğim gibi yani özellikle son dönemde gelenleri biliyoruz. O yoğunlukta bizde de getolaşma çok fazla, çok fazla Kanadalılaşmadığımız için iş alanları ve diğer alanlarda çok fazla şeyimiz yok, gücümüz yok. Böyle olduğu zaman gelenler hep kimden iş bekliyor? Türkiye'lilerden, Kürdistanlılardan veya bir bütün olarak Orta Doğululardan. Ama kış olduğu için o da çok zor ve buradaki kitlemiz yoğun olarak inşaatta çalıştığı için hepsi inşaata gitmek istiyor. Ki inanın gelenlerin %90'ı da inşaatçı zaten. Türkiye'de şu veya bu şekilde inşaatın belirli kollarında çalışan arkadaşlarımız. Evet, yiyecek yardımı demiştik. Yani biz bunları arkadaşlar sizinle bu paylaştıklarımı hepsini linkleriyle, telefonlarıyla, adresleriyle birlikte bu ayki Mart sayımızda CNews'te paylaşacağım. Orada burada olan arkadaşlar o sayımızı alırsa oradan nereye gitmeleri gerekiyor hepsi önlerinde olacak. Çok rahat bir şekilde gidip oradan isterlerse telefonla arayıp, isterlerse bizzat kendileri gidip, isterlerse sitelerine girip gerekli bilgileri alabilecek. Yani yiyecek yardımı da dediğim gibi burada farklı bir şey devreye giriyor. İşte direkt sosyal yardım söylediğiniz zaman işte bu bize yetmez, biz bu kadar kira veriyoruz, bununla geçinemiyoruz dediği zaman o size yakın Food Bank denilen, yani yemek bankası diğer Türkçe ismiyle denilen yerin adresini veriyor ve siz o adreslere gidip ayda bir kere kimi yerlerde yiyecek alabiliyorsunuz, kimi yerlerde elbise ve diğer yardımlar alabiliyorsunuz. Ve bazı kiliseler, Bazı kiliseler de kendi bölgelerinde böyle gelenlere yardım ediyor, destek oluyor. Bu şekilde bir çalışma içindedirler. Ama Food Bank'a giderseniz en azından bir aylık olmasa da bir haftalık masrafınızı karşılayacak bir yiyecek miktarı veriyorlar. Bir diğer şey ulaşım arkadaşlar. Tabii ki yeni gelen arkadaşların hemen araba alması, eğer ekonomik durumu çok çok iyi değilse, ki iyi olsa da ehliyet ve şey prosedürü var. İleride ehliyetle ilgili de bir yayın yapacağız. Şimdi yeni gelen arkadaşlar tabii ki eğer okula gitmek isteyenler okula gidecek. Okula gittiği zaman da Toronto'da ulaşım da pahalı yani. Sanıyorum yanılmıyorsam adam başı 3,5-4-4,5 liraya düşüyor bir yolculuk. 150 dolar civarında da şey var. Aylık paso kart dediğimiz kart var. Ama siz müracaat ederseniz, okula gittiğinizi de özellikle belirtirseniz size ciddi bir indirim yapılıyor. Hatta bazı Kanada'nın bazı bölgelerinde o yol parasının tamamı veriliyor. Yani size ayda 100, 120, 150 her neyse o para veriliyor. Paso kartınızı alıyorsunuz ve istediğiniz yerlere gidebiliyorsunuz. Bu önemlidir. Özellikle genç arkadaşlar, okula gitmek isteyen arkadaşlar, okul okumak, dil okuluna gitmek insanlar için önemlidir. Çünkü çok az bir para var. Kalkıp onu da yola harcarsanız gerçekten ekonomik sıkıntıyla karşı karşıya kalırsınız, eğer Türkiye'den paralı gelmemişseniz. Ulaşım konusunda da dediğim gibi yine gazetemizde gerekli bilgiyi vereceğiz. Gazetemizi takip edin. Şimdi bir de okul. Yani sosyal yardım aldığınız süre içinde aslında okula gitmek de zorunlu. Çünkü Kanada devleti size o parayı Kanada'da Kanada dilini, İngilizceyi öğrenmek için veriyor. Yani entegrasyon sürecini başlatıyor. Eğer okula gitmezseniz veya herhangi ciddi bir hastalığınız yoksa o parayı kesiyor. Ancak birçok arkadaşımız şöyle yapabiliyor. Hem o parayı alıyor hem de gidip keş çalışıyor.
Yasal mı? Değil. Ama dediğim gibi yani Ontario eyaleti bunun üstünde çok fazla durmuyor. Çünkü Ontario eyaleti insanların entegre olmasının üstünde duruyor. Yani nasıl olsa bu adam belirli bir miktar gizli para çalışsa da kazansa da sonra kendine geldiği zaman zaten normal akıllı olan bir insan bunu yapar. Normal çalışır, çekli çalışır, vergisini de öder, banka hesabı da olur. Bu anlamıyla kredisi yükselir. İleride Kanada'da ne almak istiyorsa çok daha rahat alabilir. Yani ev almak istiyorsan ki bugün artık Kanada'da ev almak gerçekten çok çok büyük bir problem. Özellikle Ontario bölgesinde, Toronto'da özellikle. Çünkü 1 milyar, 1,5 milyar, 2 milyar, 2,5 milyar, 4-5 milyar yani ev fiyatları o kadar bir yükseldi ki onu düşünmek bile hayal etmek anlamına geliyor. Ama diyelim krediniz çok iyi olursa, çok çok 3-4 yıl çok iyi çalışır ve kredinizi yükseltirseniz, araba almanızda yani yaşamınızı kolaylaştıracak şey. Burada çok önemli. Bir, kriminal olmamak. İki, kredi anlamında da kriminal olmamak. Yani krediniz düştüğü zaman, krediniz şey olduğu zaman gerçekten birçok şeyi cash yapmak zorundasınız ve ciddi bir alım işine girdiğiniz zaman krediniz yoksa hiçbir şey alamazsınız. Kefille almak zorundasınız veya cash almak zorundasın. Onun için de ekonomik durumunun çok çok iyi olması, yani bundan dolayı da kredinize dikkat edin diyelim. Şimdi bir diğer konumuz da okul. Okula zaten giriş yaptık. Farklı yönlere gene gittik. Ama okul başladığınız zaman okula başlamak için de size bir yardımda bulunuyorlar. 240 dolar civarında bir seferlik bir yardım bulunuyorlar. Çünkü üstünüze üst baş almanız okula daha güzel gitmeniz için. Bunun yanında tabii ki ilk geldiğinizde yardımlar sadece onunla sınırlı değil. Yiyecek yardımı, giyecek yardımı, evin ilk ve son kirası ödeniyor. Her tabii ki tuttuğunuz evin eşyasız olmasından dolayı bir de size ev malzemesi almanız için bir para veriliyor. Ha bu el malzemesi dediğimizde bu dolap, buzdolabı veya fırın değil. Çünkü her tuttuğunuz yerin Her evde mutlaka fırın, buzdolabı yani mutfak eşyası bulunmak zorunda. Herkes kirayı bu şekilde veriyor. Sizin kendiniz için almanız gereken şey yardım yataktır. Yatak, herkesin bir yatağa ihtiyacı var. Ha bu arada bilgisayar da ihtiyacınız olacak. Bilgisayar da zaten eğer okula başlıyorsanız özellikle online'sa devlet hemen sağlıyor. Online değilse birebir gidiyorsanız onda kurumları var. Telefon açıyorsunuz veya şeye gidiyorsunuz, müracaat ediyorsunuz. Orada da devlet size bir bilgisayar veriyor. Şimdi bütün bunlardan sonra size biraz da kira sözleşmelerinden bahsetmek istiyorum. Gerçekten burada kiralar da epey pahalı ve geçmişte yaptığımız programlarda belirttiğimiz gibi kiralamak da çok zor. Yani şimdi birkaç tane şirket var veya işte tanıdığınız akraba, dost olursa o konuda odayı, evi rahat kiralayabiliyorsunuz. Ama apartman ve diğer şeylere gittiği zaman çok ciddi kefil istiyor ya da kredinizin çok çok iyi olmasını istiyor. O konuda da çok dikkatli olmak lazım. Yani KANADA'YA geldikten sonra bir kör gibisiniz, sağır gibisiniz. Her şeyi yeni duyacaksınız, yeni göreceksiniz. Ne kadar araştırırsanız araştırın, okumayla yaşamın kendisi biraz farklıdır. İlk başta biraz bunalıma da girebilirsiniz, umutsuzluğa da kapılabilirsiniz. Ama umudunuzu kaybetmeyin. Her şey daha güzel olacak. Dediğim gibi kendinize güveniyorsanız burada başarılı olursunuz. Yeni başarılarınızın olmasını ve bir yeni programda birlikte olmamız dileğiyle kapatmadan arkadaşlar abone olun, like yapın ve bizi destekleyin. Teşekkür ederim.